Covid on dokuzdan korunmak için ellerimizi su ve sabunla iyice yıkayalım. Ellerimizi yıkarken yirmi saniye kuralını unutmayalım.
Su ve sabuna ulaşamadığım yerlerde dezenfektan kullanırım.
Odamızı havalandırıyoruz.
Sağlığımız için yeterli ve dengeli beslenmeliyiz. Vücudumuzun ihtiyacı olan besinlerden yeteri miktarda yemeliyiz.
Evden çıkmadan önce maskemi takarım. Kapalı alanlarda ve alışveriş yaparken sosyal mesafemi korurum.
Sağlığımız için düzenli olarak spor yapmalıyız. Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur.
Güvenilir bilgileri takip edeyim.
Maskemizi takalım, virüsten korunalım.
Evde kal Türkiye.